Ata Garaj'da bugün Subaru XV aracımızın balata değişimini yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Balata değişimi, işte balatamız burada, kaliperimiz burada. Kaliperimizin altında şurada ve üstünde 14 metrik 14 vidalar var. Bunu lokma ya da anahtar yardımıyla açıyoruz. Şurayı. Evet, şu şekilde. Ben gevşetmiştim. Şimdi bunu gevşettikten sonra bunu buradan çıkarıyoruz. Çıkarttık. Sonra kaliperin kafasını şöyle yukarı doğru kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Balatalar burada. Bu balataları çıkarıyoruz. Yerine yeni balataları takıyoruz. Ondan sonra balatalarımız değişmiş oluyor. Uygun balatayı bulmanız gerekiyor tabi. Arabanın şase numarasına göre. Ben bugün tercihimi Valeo markadan kullandım. Valeo'nun hatta ürünün kodunu da göstereyim size. Valeo'nun 67 18 53 kodlu balatasını kullandım. Bu ön balata. Arka balatanın durumu iyi. Değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra sağ tarafakileri çıkardım. Çok basit, zor bir şey değil ama biraz teknik bilginiz olması gerekiyor tabi. Şimdi bir elimle tutmam gerektiği için yapamıyorum onu. Şu balatalar şuradan ayrılıyor bakın gördüğünüz gibi. Bunu çıkarıyorsunuz. Yerine yenisini takıyorsunuz. Burada önemli husus kaliperlerin hidrolik basan parçaları var. Bunları ileri doğru itmeniz gerekiyor. Bunu da böyle ahşap çekiç sapı gibi bir şeyle ikisinin arasına sokup böyle ileriye yavaş yavaş itersiniz. Sonuna kadar itmeniz gerekiyor sıfır balata taktığınızda. Şunlar neredeyse şuraya kadar gelecek işte. Yavaş yavaş itmeniz gerekiyor. Acele etmeyin, sabırlı olun. Paranız cebinizde kalsın.